Benim şey, bilinçaltı, CV, kaşe, mühür hepsi.
Ben orada çekim yapıyorum, bana now now diyor.
Bak bak kalabalığa bak. Saate bak. Saat bak. 1 1. Gece 1 kalabalığa bak.
Başladı mı?
<laughs>
Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi gecesi, cumartesi pazara bağlayan gece. Saat kaç?
1.
Saat 1 ve şu anda Feriköy Antika Pazarı'ndayız. Bayağı kalabalık. Normalde pazar sabahı kurulan, aslında pazar günü full olan bir pazar. Ama biz geceden geldik çünkü geceden kuruluyor ve aslında geceden toplanıyor her şey.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi
Yoksa burada bomboş duracağım. Hiç es de verilmiyor bir şey.
pardon, özür dilerim.
Böyle duruyorum.
Buyurun lütfen.
Etrafa bakıyorum. Geceden gelmelerinin sebebi şu. Bazı insanlar geceden kuruyor. Yarın akşama kadar durdukları için ilk kurulan şeyleri almak istiyorlar. O yüzden gece bir çok sirkülasyon var.
Koleksiyoncuysa
Kesinlikle antikalar olsun, şeyler olsun. Her şey çok
<laughs> biraz kalabalık denk geldik.
<laughs> Aynen. İnsanlar tip tip bakıyor. Biz de çekingeniz, daha 200-300 takipçimiz var. Heyecanlanıyorum yani.
Hayır saçmalama, bizim 1000 küsur daha. Hadi o zaman başlayalım.
Neyse böyle girelim bak.
Şöyle bir girelim.
Şöyle böyle.
Şöyle bir şöyle.
Bugün asıl buradaki amacımız gerçekten antika pazarı burası ama insanların elinde kullanmadığı eşyaları sattıkları şeyler de var. Gerçekten bizi küçüklüğümüze, çocukluğumuza götürecek o küçük parçaları bulmak istiyoruz. Yani buldukça sizinle de paylaşacağız. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bir de herkes bakıyor yani. Ünlüymüşüz gibi. Yani ne dediğimi de bilmiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Boş ver, boş ver hadi. Burada bir de şöyle bir şey var. Normalde koleksiyoncu biri için aslında çok değerli, pahalı olabilecek şeyleri satan kişiler bunun farkında olmadıkları için çok ucuza satabiliyorlar.
Aha, çaktırmadan böyle belki milyonluk, milyarlık şeyler alabilirsiniz buradan. Bak burada mesela paralar var bir sürü.
Bak şöyle şeyler var ya. Bunları mesela toplayıp böyle kot ceketlerinize farklı bir tarz yapabilirsiniz mesela. Ve güzel bir tarz yakalayabilirsiniz.
Bir telefon çalıyor. Alo. <laughs> Bir Amerikan askerinin kullanmış olduğu Zippo var. Yani Amerikan ordusunun askerlerine dağıtılan Zippo'ları adam mesela 100'e mi 200'e mi öyle bir şey satıyor.
Amerikan ordusunun da
Yani burada böyle dikkatli olursan ve çok bir şey yok gibi. Baktığın zaman çok bir şey yok gibi ama detaylı bakarsan çok güzel parçalar bulabilirsin. Geçen haftalarda alamadığım bir şey vardı. Videonun ilerleyen zamanlarında hala varsa onu alacağım, kafaya koydum.
<laughs>
2 hours later.
Ayna ayna söyle banaya geliyorum. <laughs> Çok güzel aynalar bu arada. Gümüş işlemeleri falan da çok hoş ha. Böyle kendimi eski zamanlardaki gibi hissediyorum. Eski zamanlardaki bir prenses gibi hissediyorum kendimi. Neydi o?
Aynanın karşısına geçmiş ve
Ayna ayna. Ayna ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli?
Oyuncaklar çok korkunç değil mi ya? Çok korkunçlar.
Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi devam edelim. Çok garip şeyler var. Mesela burası Ustura Kemal'in standı. Galatasaray Ustura Kemal. Yani sonu yok. Şurada krampon satıyorlar. Şurada mesela takılmamış, evde kullanılmayan gözlükler var. Şurada Ray-Ban gözlük var. Eski klasik model diyebileceğimiz, hemen göstereyim size. Yani böyle orijinalliğini bilmiyorum ama biraz şey gibi, hafif gibi. Artık bu pahalılıkta mecbur insanlar gecenin bir köründe buralara geliyorlar. Hoşuna giden şeyleri alıyorlar. Günlük ihtiyaçlarını da alabiliyorlar. Mesela gözlük olsun, bronşlar, saatler, her şey var. Ona göre siz de gelin ha. Tamam, gelin. Pandora.
Pandora bileklik. 1000 lira dediniz değil mi? Plak seviyorsanız mesela burada plaklar var, dinliyorsanız. Yeniler de var galiba, eski plaklar da var. Ne kadar plaklar?
Ne kadar plaklar? Şu mesela. Güzeller ya. Bu Pink Floyd ne kadar? Ya çok güzel muhafaza edilmiş.
Ama annem de der ki, oğlum sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin.
Bunu başarıyla geçtiğiniz için <laughs> size onuru
<laughs> Teşekkür ederim.
Neyi?
atmıyorum. Türkiye simülasyonunu başarıyla geçtiğiniz için.
<laughs> Yani büyük ihtimalle Sovyet Rusya'dan kalma bunlar savaş.
Gerçek mi bu?
Bence gerçek şey. Sovyet Rusya'dan kalma 1945-1965 tarihleri yazıyor ama savaş madalyası.
Bunlar altın mı?
He altın.
Pirinç.
Gerçek mi?
Pirinç orijinal.
Orijinal.
Tabii. Sovyetler Birliği, İkinci Dünya Savaşı temalı. İkinci Dünya Savaşı'nda üstün başarı gösteren askerlere ve ailelerine verilen madalyalar.
Baksana zaten. Nedir bunun fiyatı?
O 250 lira.
Bunlar da onların belgeleri mi?
Yok, o belgeler ayrı. Onların madalyaları maalesef yok.
Bir de sertifikalı yani.
Evet, şu mesela çok güzel bir madalyadır.
O çok güzelmiş.
Çok fazla çıkmaz. Daha çok üst düzey rütbelilere verilen bir madalya türü. Bunun belgesi. Ama tabii tamamı orijinal şeyler, madalyalar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
Millet ebesinin dedesinin savaş madalyasını satıyor. Buralar karışık. Buralar yangın yeri. Daha demin bir tane baston silah var. Atatürk'ten mi çaldılar? Ne yaptılar <laughs> bilmiyorum ama.
Aa, koleksiyoncu değilsen de koleksiyoncu olasın gelir ya.
Ya böyle sanki hepsine ihtiyacım varmış gibi hissediyorum. Neden benim Rus savaşından Sosyal Sovyetlerden kalma bir madalyam yok ki ihtiyacını düşünüyorum burada. O kadar <laughs> garip bir yer ki.
Putin stop. No war.
Yani onun yanında mesela şu Simli Türkiye tablosunu alıp da eve gidesim geliyor. Buraya bilinçli, kontrollü gelmek. Yani kendini bilen adamın gelmesi lazım.
Saklanan hazinenin yerini bulduk.
Neredeymiş? Kırmızıyla yazmışlar.
Şurada bir hazine saklı ama orada ne? Ne lan bu?
Devam edelim. Bir güzel şeyler bulacağım bugün ya. Bugün çok umutluyum. Gelin size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Benim küçükken bir tane PlayStation'ım vardı. Bu PlayStation'ı çok severdim. Ve bu PlayStation'ı ben İngilizce bilmediğim için kırmaya çalıştım. Kırmak demek de içerisine sahte oyun yüklemek. Sonra yanlış versiyonu atmışım, PlayStation bozuldu. Bunu da tabii babam izlerken şu an öğrenci. Ben geçen hafta onu alacak. Ama bana dediler ki ne gerek var? Ya işte hatıra çocuk. O zamanı yaşatmak istiyordum. Alamadım ama bu hafta alacağım onu. Benimsin PSP. Görüşürüz. Ha şunlar.
Bunlar böyle normal teker değil bak, kauçuk teker.
Ha.
Ha.
500 liraya satıyorlar bunu.
Güzelmiş ya.
Ha. Ay, bunun da rengi çok güzel. Çok, çok tatlı.
Bu ne kadar? Bu da mı 50?
Ha.
Şunun rengi çok güzelmiş.
Oo, çok güzelmiş.
Mesela benim buna ihtiyacım varmış gibi <laughs> hissediyorum böyle durumlarda.
Al bunu bin Dubai'ye git.
Öyle mi?
Tabii efendim.
Bir tane oda görmüştük ya böyle.
Rengarenk böyle baştan aşağı.
Rengarenk arabalar.
Şunu da bozu alsaydık ya.
Sağda. Hakikaten ha. Mavisi yok mu?
Yani mavisi olsa.
<laughs>
Yeni geldiniz herhalde. O komple gelince biz bir tekrar bakalım. Güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şimdi gerçekten herkesin çocukluğundan bir parça görebileceğimiz bir yere geldik. Burası çok enteresan.
Kolay gelsin. Kocaman Barbie evi var. Benim çocukluğumun hayaliydi ya. Ta Bursalara göndermiştim annemleri.
80'lerin, 90'ların, 88'lerin.
Ta bana gidin alın demiştim de böyle büyük bulamamışlardı. Arkadaşımın vardı. Şöminesi vardı, böyle şöminesi falan yanıyordu. Bana sadece oda oda takım almışlardı ya.
Sana Batmobile var ya. Şu Batmobile'in fiyatı nedir?
Gel şuradan.
Ortadaki 450 lira.
Şu onun bir sağındaki.
Yani soldan üçüncü en pahalısı 450, soldan ikinci 350, o civarlarda.
Ya çok güzel değil mi ya? Böyle alıp gitmek istiyorum.
Böyle çocukluğunu kucaklıyormuşsun gibi.
Her şeye ihtiyacım var. Hepsine ihtiyacım var. Merhaba küçük yiğitler. <laughs>
<laughs> Kapadokya'ya şöyle bir balon yapamıyorlar mı ya? <laughs> Ne öyle bir şey yapsa ya, böyle lansman gibi bir şey yapsa.
Kapadokya temalı.
Kapadokya temalı şöyle balonlar.
Böyle kendimi şu an şey gibi hissediyorum. Yani 1 lira atıp şey makinesi var ya, elinde böyle daldırıp çıkaracakmış gibi. Biraz daha gezelim çünkü
Aa, kadın Süpermen var. Catwoman mı bu?
<laughs> Superwoman, Wonder Woman var.
Süper bu. Var mı böyle bir karakter?
Superwoman yok.
Ama bunu McDonald's oyuncağı.
Superman'in saçları da kesilmiş.
<laughs>
Bir çocuk travması. Saçları. <laughs> Mesela ben arkadaşlar şunu göstereyim size, içimde kalmasın. Ben küçükken şu Batman'in kulaklarıyla çok güzel diş kaşınıyordu. Benim evdeki bütün Batman'lerin <laughs> buraları ısırıktı. Kafasını böyle koparmaya çalışıyormuşum gibi. Her yeri ısırıktı. Bunu bilinçli tüketici bak bunları ısırmamışlar. Kayış gibi duruyor burada. Hadi devam edelim.
Kalıp mı bu?
Aynen. Kalıp bu büyük ihtimalle ayakkabı yapılırken kullanılıyordu. Ama şu anda günümüzde antika olduğu için artık bunlar. Ben ne anlatıyorum? Ben bunu niye alırım? Ben bunu niye alırım? Şimdi ayakkabılar böyle buruşmasın diye bunların içine böyle sokarsın, old school çok da kötü olur. <laughs> İşte mantıklı geldi. İmdat imdat yok mu kafamız yakalayacak. Baksana son 10 yılın en çok satan kitabı. Çakal. Ay, aa bak bu herhalde şey ya, Dallas
Ay.
İlk pembe dizilerden galiba. Oo açmayayım da <laughs> garip sesler geliyor.
Biz Bostancı'da bir eve taşınmıştık. Tuvaletinde böyle duvar gömmesi bir dolap vardı. Sonra o dolabın en üstünden bir tane kitap çıktı. Kitabın içeriği de öyle bir kitap. Açılmıyordu. Sonra yerine geri koyduk.
Wow, ben bunu unutmuştum. Bu galiba ilk Yeşilçam animesi. Uuu babasına golesiga.
<laughs>
Uuu idisu idisu. Arigato gozaimasu Yeşilçam. Eski. Eski kokuyor. Ama çok güzel muhafaza edilmiş şeyler var.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Yeşilçam animesinden gerçek animeye. Oo tövbe. <laughs> Şurada Kiss'in ne var? Yok Kiss Kiss.
Bunlar kaçıncı nesil?
Apple stand açmış. Steve Jobs. Hey ya gel.
Geliyorum şimdi.
AirPods 8 var, 8. Şurada iPod var. Genç neslin zenginleri o zaman bunlardan alırlardı havalı havalı. Bak herkes ona bakıyor. Böyle herkes çok havalıydı. Gezerdi böyle o zaman iPhone, iPhone. Nerede?
Çok istemiştim hep benim de olsun diye ama hiçbir zaman olmadı. Şimdi iPhone'um var.
<laughs> Herkesin var.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim, küçük ya çok.
O zaman kimse de yoktu böyle. O zaman büyüktü. Shuffle'ı düşün şu kadar.
O zaman büyüktü, evet o zaman büyüktü. Ama şu an çok böyle bir benim olsun hissi geldi yani bana.
Böyle sınıfta arkadaşım da vardı. Böyle 5-10 dakika verirdi de böyle NBA oynardık, bir şey oynardık.
Bir şey diyeceğim, yeni iPhone'ların arkasını böyle yapsalar çok havalı değil mi? Bence çok havalı.
Çok çiziliyor ya. Mesela şeydi, o zaman internet de yok.
Çizilmez yap.
Tabii öyle getiriyorlar, evde ne yüklerlerse bomboş duruyor. O kadar boş ki klasörleri bası tutup titremesini izlerdik falan <laughs> böyle.
<laughs>
Öyle işte yavrum. Güzelliğe bak.
Da ağır ha.
Ağır mı?
Kolay gelsin. Bunun fiyatı nedir acaba?
1500 lira abi.
Güzel.
Çeliği sulandırılmış çelik. Hediyelik eşya ürünü değil.
Evet. Ağırlığından belli oluyor. Güzel bir şey yani. Çok güzel bir şey.
Aa, dişi mişi var ha.
Şunu alayım. Çok güzel şeyler var ya. Aa bak bak. Geçen haftanın favori ürünüm. Şunu alayım. Çok iyi değil mi? Anamı kesem ben, babamı kesem ben. Buna geçen hafta da ihtiyacım vardı. Bu <laughs> hafta da ihtiyacım var. Bilmiyorum. Çok güzel şeyler var.
Görünüyor.
Altın seri. Efe Gold.
Güzel bir dekorasyon. Biz bunun ne olduğunu bilmiyoruz bu arada. Bilen varsa yorumlara yazsın. Biz şey diye yorumlamıştık bunu. Bu arada içine ilaç milaç dolduruyorlar herhalde. Burada bir tane avcı figür edilmiş. Burada da bir tane hayvan var. Burada da bir adam var böyle oturuyor. Böyle elinde bir şey tutmuş, onu içiyor gibi. Hani sanki böyle güç versin diye işte ava gittiklerinde ya da savaş döneminde falan işte içine böyle şifalı bir artık içecek mi konuluyordu, ne konuluyorduysa ama niçin kullanıldığını asla bilmiyorum. Sadece üstündeki motiflerden o şekilde yorumlamıştı. Garip gelmişti.
Bak ilk mouse. Aa şeyler var.
Aa, bir de temiz ha bunlar.
Bunlar sıfır galiba. Kolay gelsin. Nedir bunların fiyatı acaba?
Kargalar 300 lira, Converse'ler 4.
Tabanı fena değil.
Öyle mi?
Orijinal mi ya?
İyi, teşekkür ederiz. Çok çok kolay.
Teşekkürler.
<laughs> Abi
Aa, bir şey diyeceğim.
bu da nerede? Heh.
Sen buraya müzik ekle.
Nikah masası.
Şey, analarımızın aşkı mı diyeyim artık, ne diyeyim?
Onu bunu boş ver. Bir gelsene bak. Eski <laughs> televizyonlar, nostaljik ürünler var. Allah aşkına şu ne? Ne bu?
Ay.
Mesela size çok enteresan daha bir şey göstereceğim. Çok enteresan. Ben çok şaşırmışım. Bak. Çok güzel değil mi ya? Böyle cüzdana atmalık, çekeceksin atacaksın.
Biri bebeğini besliyor burada.
Niye evcil hayvan muamelesi?
Wow.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Biz eskiden köydeyken yani bu köyde gazoz kapaklarını tren rayının üstüne koyardık tam tren geçmeye yakın bir zamanda.
Hı. Böyleyken, köydeyken.
Dümdüz olurdu. Onları taso yapıp oynardık.
Oha.
Yokluk be. Buranın tek sıkıntısı korkunç bebeklerin olması. Ben ürküyorum yani.
Aa, evet ya. Vudu bebekleri var bence burada.
Özellikle bilerek bak korkunç korkunç bebekler satıyorlar ya.
Millet de alıyor galiba bunu.
Bir tane bebek vardı ya, suratı kapalıydı. Suratını örtmüşlerdi bebeğin.
Ha, suratını örtmüşlerdi. O kadar korkunç, millet <laughs> korkmasın diye. Bir de burada anlayamadığım bir şey daha var. Burada insanlar anneannesinin, dedesinin fotoğraflarını satıyorlar. Şimdi size onu göstereceğim. Ben şimdi senin anneannenin <laughs> fotoğrafını niye ben kendi evime asayım? Çok enteresan. Ama güzel. Yaşanmışlık var, yaşanmışlık. Bir de burada bir hafta gördüğümüzü diğer hafta görmemizin garantisi yok. Ben mesela burada bir koleksiyoncu, küçük minik alkol satan dayı vardı. Onunla sohbetimiz çok iyiydi. Bir de elektronik eşya satan vardı. İkisi de göremedim. Belki başka yerlere geçmiştir ama bir şey gördüyseniz bence alın. Benim gibi almamazlık yapmayın. Sonra üzülürsünüz.
Mesela böyle evinize tablo arıyorsunuz, dekorasyon yapacaksınız. Burada böyle çok güzel posterler veya resimler de bulabilirsiniz. Böyle resimler de var. Onları kendiniz çerçeveletebilirsiniz.
Aa, son akşam yemeği lan. <laughs> Son iftar çadırına benziyor ama bu bile var. Tarihi çivi. Şunlar da çok güzel. Şu Nerf silahına bakar. Şunu alayım ben sana. İhtiyacım var mı benim? Aman abi şeytan alır. <laughs>
Aman abi şeytan doldur yapma.
Ben de aynı espri yaptım. Nedir onun fiyatı? 500. Ebatına göre iyi ya. Bir alabilir miyim? <laughs> Ya benim buna ihtiyacım var şu an. <laughs>
Atıyorum, atıyorum.
Bunu
Aynısından var.
alayım değil mi? Belimizde taşırız şimdi.
Şöyle mi? Oo, <laughs> çoklu atıyor bu.
Üçünü de aynı anda mı atıyor?
Evet.
Abi çok iyiymiş ya bu. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
500 ama ihtiyacım var.
Ama baksana deliği var buraya.
<laughs> Götüne niye fotoğraf koyalım ya? <laughs> Götüne niye fotoğraf koyalım ya?
<laughs> Göstereyim mi?
Şuraya benim fotoğrafımı koymak ister miydin? <laughs> Shop'la sen yaptın onu. Ama bu antika pazarlarında, bu tarz yerlerde bir şey almadan önce gerçekten her konu hakkında gerçekten fikrimiz yoksa, yani o şeyin koleksiyoneri değilsek gerçekten fiyatlar biraz fazla gelebiliyor.
Fazla gelebilir, evet.
Ya mesela katana hadi çok yeni bir şey 1500 lira diyorlar. Hani bunun mağaza fiyatı, giderleri eklendiği zaman mağaza daha pahalı olabilir veya burası daha pahalı olabilir. Onun nedenlerini öğrenip kaça alıp kaça sattığını öğrenmenizde fayda var dedi beyefendi.
Yani o alacağınız ürünün değeri sizin için belki çok pahalı olabilir ama gerçekten onun hem koleksiyoncusu için hem o ürünün ne olduğunu, nereden, hangi dönemden, ne zamandan geldiğini bilen biri için burada gerçekten aslında çok daha değerinin altına satılıyor birçok şey aslında. Sizin için çok pahalı gelebilir ama normal bir mağaza fiyatına göre çok daha uygun veya ya da mağazada bulamayacağın şeyler, evet.
Ya da mağazada bulamayacağın şeyler yani. O zaman devam ki.
<laughs> Ben Aşık Çılgın Türkler Ankara'dayken okulumuza gelmişti. Bu kitabı adıma imzalatma şansı bulmuştum. O an çok değerli hissetmiştim.
Senin abin var mı?
Yok.
Sana o kadar birine benzettim ki.
Bana o kadar benzeyen adam var ki anlatamam. Bu voleybol takip ediyor musun abi?
Evet.
Ebrar Karakurt var ya.
Sen şey tanıyor musun o zaman?
Kime?
Voleybolcu, basketbolcuları.
Bilirim. Ebrar Karakurt'u sen bildin mi? Kadın voleybol.
Kadın voleybol.
Pembe saçlı var ya. Ona bile benzetiyorlar beni.
Kedim olabilir.
Aynen, demek ki seri üretim benden çok var. Bebek go kartı var. Sene 1600. Schumacher'ın dedesi. O zaman go kart haftada bir pazar günleri akşam 8'den sonra yapılırdı. Hey, bunlar hep kültür. Abi kolay gelsin. Bu hafta minik getirmemişsin ama.
Bu hafta minik yok. Bir tane var sadece.
Ha şu var. O şeyler gitti mi ya? Altın parçacıklı 5, 3, 5 yıl.
Satıldı mı onlar?
Çok nadir olduğu için.
Aynen, o gün alacaktık onu. Ama bir de benim aklımda şu kaldı ya. Çok enteresan bir şey. Buna ne kadar demiş abi?
1000 lira olmuş. 1200 liradan 1000 lira olmuş.
Bunu biri götürmüş ama galiba.
O dökülmüş yok. Döküldü. Yarısı da arabanın içerisinde döküldü. Felaket kokuyor.
Hadi ya. Çıkmaz da. <laughs> Kolay gelsin. Görüşürüz. Abi şu kapı süsü ne kadar?
Ha? Bunu almaya karar verdim. Çok güzel değil mi? Bayağı gidip bir mağazada yani 300-400 liraya alacağınız şey gerçekten beyefendi de sağ olsun bize indirim yaptı.
Rahmetli babacığımın dükkanının poşetleri.
Vallahi.
Ne dükkanıydı?
Tuhafiye, oyuncak, yılbaşı malzemeler, her şey.
Allah rahmet eylesin.
Her şey.
Abi başka var mı senden? Yadigarı almayalım.
Ayırdım. Evde var bir tane.
Şu haftaya geldiğimde ben getiririm. <laughs> Şöyle vereyim abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hayrını gör.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi günlere kullan.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Bir de şu yanında ikisi 100 liraya çok tatlış bir alışverişimiz olmuş oldu bu akşamlık.
Ben hala aklım şu silahta.
Hangi silah? Aa, koca silah ya, çok iyiydi. <laughs> Bu da senin. Al bakalım.
Kameramana yövmiyesi. <laughs> Kameraman yövmiyesi.
<laughs>
Kameraman da güzel şeyler aldı ha. Gel, aldıklarını gösterecek misin? Bu arada babam benim minik alkol koleksiyonu yapıyor. Büyükleri de var. Onun için geliyorum.
Arkana dikkat et.
Buradan geçen hafta bayağı bir şey aldık. Hatta alır almaz hepsini yere düşürdüm. <laughs> Buradan da sevgiler. Kadınlı açacak falan aldım. Artık şurada bir kapatalım videoyu.
Evet.
Saatimiz 2:46, artık yorulduk.
Saat 2:46. Kaçta başlamıştık?
1 gibi başladık.
Vallahi güzel gezmişiz yani.
Bugün çok bir şey bulamadık. Biraz yoğun bir gündü ama insan anlamında, ama eşya anlamında çok az şey vardı. Aynı şeyler vardı. O yüzden çok bir şey bulamadık.
Tabii her hafta gelip ya da böyle 2 haftadır ya da ayda bir gelip böyle bütün standları tek tek gezmek lazım. İlla ki bir sirkülasyon, bir değişim söz konusu oluyor ama tabii yine birçok aynı ürüne de denk gelebiliyorsunuz yani. Karlı bir gündü bugün.
Bence de. Okey. Ben bir şey alamadım. Üzgünüm. PSP bulamadım. O gün alacaktım. Bana aldırmadılar.
Bu aldırmayanlar utansın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan hatırlatmakta fayda var ama desteklerinize ihtiyacımız var. Kanala abone değilseniz abone olmayı
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumları her zaman bekliyoruz biliyorsunuz.
lütfen unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Ben şu silahı alayım.
Bay bay.
Şu silahı alsam mı?
Ta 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 ta. Alacak mı? Ne yapacaksın alıp?
Ertuğrul alsam mı lan? Bunu savaşırız ha. Dur ben şunu bir alayım.